Koronavirüs ülkemizde ilk olarak Mart ayında görülmeye başlandı. O dönemde koronavirüsün çocukları çok etkilemediğini düşünürken süreç içerisinde gördük ki aslında koronavirüs çocukları da etkiliyor. Peki koronavirüs nasıl bulaşıyor? Yani damlacık yoluyla, temas yoluyla, fekal oral yol dediğimiz dışkı yoluyla bulaşabiliyor. Bu çocuklar bize çok farklı klinik bulgularla geliyorlar. Yani asemptomatik dediğimiz hiçbir klinik bulgusu olmayan çocuklardan çok daha ağır seyreden, işte nefes darlığıyla giden ve yoğun bakım yatışı gerektiren çocuklara kadar çok farklı bir spektrum içerisinde seyredebiliyor. Genelde en sık gördüğümüz klinik şikayetler ateş, öksürük, nefes darlığı, burun tıkanıklığı, burun akıntısı, tat almada bozulma, kusma, ishal, karın ağrısı, göğüs ağrısı, yaygın kas ağrıları şeklinde olabiliyor. Tanıyı P C R yöntemiyle nazofarinksten sürüntü alarak koyabiliyoruz. Tedavide de semptomatik destekleyici tedavi dediğimiz çocuğun sıkıntısına göre destekleme tedavisi şeklinde yürütüyoruz. Burada da ateşi varsa ateşini düşürüyoruz, işte kusmaya bağlı sıvı kaybı varsa sıvı kaybını destekliyoruz. Bu şekilde çocuklar genelde hastalığı atlatıyorlar. Ancak bu son dönemde yayınlarda da bildirildiği gibi M I S C dediğimiz multiorgan tutulumuyla giden çocuklar bildirildi. Ama bu çocukların daha çok altta yatan kronik hastalığı olduğu yönünde veriler mevcut. Genellikle işte astım gibi kronik hastalıkların olması, immün sistem yetersizliklerinin olması bu çocuklarda tablonun çok daha ağır seyrettiği yönünde bize veriler sunuyor. Burada e, korunma çok önemli aslında. Çocuklarımızı nasıl koruyacağız koronavirüsten? En önemli şey aslında izolasyon bence. Yani şu an çocuklarımız zaten okula da gitmiyor. Ee, onun için evdeler. Onları korumak, diğer çocuklardan e, temasını engellemek, bulaşı dolayısıyla engellemiş olacak. Ee, onun dışında düzenli uyku desteği, işte beslenmelerini desteklemek, e, bağışıklık sistemini güçlendireceği için virüse karşı da koruyuculuk sağlayacaktır. E, ilave olarak çocuklar evde ama biz anne babalar çalışıyoruz. E, kendimizi korumamız dolayısıyla çocuklarımızı korumamız demek. E, onun için e, bizim de bu koronavirüs tedbirlerine, önlemlerine e, dikkat etmemiz çocuklarımızı korumamız anlamına gelmekte. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.